Merhabalar, ben Ferhat Nalbant. Sizleri İzmir'den selamlıyorum. Bugün sizlere modern ve klasiğin birbirine müthiş uyum sağladığı taş ev villa konsepti triplex bir villadan bahsedeceğim. Şu anda aktif satışa çıkmış vaziyettedir. Lokasyon olarak Güzelbahçe'nin parlayan yıldızı Kahramandere Mahallesi'nde en çok tercih edilen kısmında bulunmaktadır. Bulunduğu konum itibariyle Çeşme Otoyolu'na 1,5 kilometre, Güzelbahçe sahiline 2,5 kilometre, kahve dükkanları, marketlere ve spor salonuna yürüme mesafesindedir. Trafiksizliğe, çok özel sahil ilçelerine ve mavi bayraklı plajlara hazır olun. Ayrıca bilindik tüm kolejler şu an bulunduğumuz konumun tam çevresindedir. Bunları da hepsini açıklamalarda belirteceğim sizlere. Ortak genel özelliklerine bakacak olursak 2752 metrekare arsa içinde toplam 7 tane bağımsız villamız mevcut. Ve her birinin taş dekoru, cumbası kendine özel ve ayrıcalıklıdır. Açık otoparkımız, site içi havuzumuz mevcuttur. Onlar da genel özellikler içerisinde yer alıyor. Komşularımızla birbirimizi ayıran holler de bizi mest ediyor adeta. Bakın yakından göstereyim onu da. Bu şekilde bir hol var, koridor var. Bu da villalarımızın girişleri mevcut. Bizim satılık olan villamız bu tarafta. Burada komşumuzun villası var. Diğer aşağı taraflarda da bahsettiğim 7 adetten diğer villalarımız orada. Bu şekilde bir tasarım sağlanmış ve bu durumda da ikiz villa konseptinden ayırıp bağımsız bahçeleri olan bağımsız villalar çıktı ortaya. Çok güzel, bize hayran bıraktıran bir mimari söz konusu oluyor. Şimdi sizi evimizin drone ile çekilmiş videosuyla baş başa bırakıyorum. Ben içeride sizi bekliyor olacağım. Daha sonra detaylarını, evin odalarını gezerek sizlere tanıtacağım. Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz. Şu an evimizin hol kısmındayız. Hatta bir misafir tuvaletimiz var. Arkamda mutfak. Burada salon, burada yemek odası. Aşağı katımız yani triplex ama her iki kata çıkan triplexlerden değil. Girişte aşağı kata gidiyoruz. Aşağıda bahçelerimiz olan odaları bulunan yerler var. Bir de üst katımız var. 3 tane odamız mevcut üst katta da. Orta alanda da yaşam alanımız mevcut. Yani hem yorucu olmayan hem de daha tercih edilen bir mimari bu. Bu işi koymak cesaret ister. Herkes koyamaz bu işi. Özellikle alçı yapılan duvarlarda dalgalanma ve düzgünlükleri gösteren bir şeydir bu. Bu işi koymak buraya. Hem dekor amaçlı, dekoratif amaçlı konulmuş tabii ki. Hem de işte işçiliğimize güveniyoruz mesajı veriliyor. Hala günümüzde böyle mesajlar verilmesi de oldukça çekici. Şimdi salonumuza geçelim. Salonumuz 30 metrekare. Bir adet şöminemiz var. Dekoratif amaçlı hem de gerçekten ısınma amaçlı da kullanılıyor. Yerden ısıtma sistemimiz var. Doğalgaz var kapıda. Bağlantı sistemi yapılacak. Yani yerden ısıtma sistemi de döşeli. Onun dışında tüm pencerelerimiz otomatik panjur var. Evimiz akıllı ev otomasyonuyla yönetiliyor. Burası direkt sadece salonumuz. Yani yemek masasının olduğu alan değil. Yemek masasının olduğu alan ayrı bir bölümden oluşuyor. Şu şekilde sadece oturma gruplarının olduğu, yaşam alanının olduğu bir yer. Şuradan bir geçişimiz var. Burası bizim yemek odamız. Sadece yemek masasının, sadece yemek yenilecek bir alan. Tabii bunu başka şekilde de kullanabilirsiniz ama tasarlanma konsepti bu şekilde oldu. Mutfakla salonun ortasında kalan bir kısım. Mutfaktan buraya gelip kolaylık da sağlanmış. Direkt salona geçilmiyor. Böyle bir bölümü var evimizin. Yani özetleyecek olursam gerçek bir yemek odası, müthiş bir çatı. Şimdi buradan direkt mutfağımıza geçelim. Normalde girişten de geçiliyor. Orada ayrıca bir koridor var. Şimdi onu da göstereceğim. Ama buradan direkt salon, yemek odası ve mutfak bağlantılı bir yerimiz var. Şimdi mutfağımıza gelelim. Bu şekilde yine bir masamız var. Aparatif, yani hızlı kahvaltılarımızı, yemeklerimizi yiyebileceğimiz bir alan var. Tasarım olarak yine rustik bir tasarıma sahip. Kullanılan malzemelerimizin hepsi ahşap lake malzemedir. Ankastre setimiz mevcut. Siemens'in Scoot serisi, özel bir ankastre seti. Ocak, fırın, davlumbaz şeklinde. Ayrıca bulaşık makinemiz de mevcut. Mutfağımızda iki penceremiz var. Bir tane kapımız var bahçeye çıkan, ana bahçeye. Bunları size bahçe tanıtırken göstereceğim hepsini. Ayrıca yemek odasından da mutfaktan da direkt olarak bahçeye çıkılabiliyor. Burası bu şekilde.
Arka tarafa geçiş yaptık. Buzdolabının olduğu yer, fırınların daha rahat görebilirsiniz diye. Genel olarak kullanılan malzemelerin hepsi organik ahşap. Yerlerimiz laminat kesinlikle değil. Şimdi buradan size salon yemek odası şeklinde gelmiştik. Bir de koridoru göstereyim buradan. Az önce girişimizi bulduğumuz taraf burası. Az önce buradan girmiştik. Size ilk tanıtımı yaptığım yer. Hazır buradayken bu katta olan her şeyi gösterdik. Salon, yemek odası, mutfak. Bir de vestiyer alanımız ve misafir tuvaletimiz var. Burada kapının hemen sağında. Şimdi aşağı kata geçeceğiz. Size aşağı kattaki odalardan ve özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi aşağı kattayız. Aşağı katta iki tane odamız, bir tane saunamız. Odamızın birinin ebeveyn odası olarak geçiyor. Şimdi size bu odayı göstereyim. Burada bir tane odamız var. Bodrum katı olarak geçen bir kat burası. Bu odayı alternatif olarak düşünebilirsiniz. Misafirleriniz geldiğinizde veya hobi odanız olabilir, spor yapabileceğiniz spor malzemeleriniz olabilir, çalışanlarınız olabilir, onlar için ayırabilirsiniz. Alternatif bir oda. Diğer taraflara geçelim. Merdivenden indikten sonra sol tarafta az önce tanıttığım oda mevcut. Sağ tarafında ise diğer odaya geçen koridor var. O arada da saunamız var. Saunamız da tabii sıfır, hiç kullanılmadı. Burada merdiven altı bir kiler. Ekstra eşyaları koyabileceğiniz. Burada da saunamız mevcut. Şu şekilde. Buradan da direkt diğer odaya geçeceğimiz alan. Bu odamızın şöyle bir özelliği var. Hem giyim odası var hem ebeveyn banyosu mevcut. 2 adet de bahçesi var. 2 adet bahçe ana bahçemizden bağımsız. Üst kat hariç her katta bahçelerimiz var diyebiliriz. 2 tane bahçemiz bulunmaktadır. Bir tanesi böyle kapalı, kışında kullanabileceğiniz, yaz kış her türlü kullanabileceğiniz bir bahçe. Bunu da göstereyim. Bunların hepsi ortak bahçe alanı değil, hepsi kendimize ait. Bu bahçemizin alanı 5 metrekaredir. Şu diğer bahçemiz de hemen bu taraftan. Burası 20 metrekarelik bir bahçe. Hemen oradan bu bahçeleri kullanarak da, ana giriş kapısını kullanarak da ortak havuzumuza geçebiliyoruz. Yukarıdan ana bahçemizi kullanarak da merdiven vasıtasıyla bahçelere geçebiliyoruz. Yine bu şekilde kapılarımız var. Bahçemizde peyzajlarımız görevliler tarafından yapılıyor. Gördüğünüz üzere hepsi bakımlı vaziyette. Biz evde olmadığımız zamanlarda da bunların bakımları yapılmaktadır. 39'dan fazla bitki mevcut peyzajı genel olarak bakarsak. Her biri özel bakıma ihtiyaç duyulan bitkiler tabii ki. Dediğim gibi bahçıvanlar tarafından yapılmaktadır. Yukarıya çıkmadan önce size şu merdivenden inilen ortak alanı göstereceğim. Ortak bir, yani ortak derken sadece bizim kendi kullandığımız merdivenden aşağı havuza gidiyoruz. Şimdi size onu göstereyim.
Hemen buradan havuzumuza gidiyoruz. Ortak havuzumuzun bulunduğu yer. Diğer evlerimizin görüyorsunuz, bahsetmiştim zaten. Her birinin cumba renkleri, her birinin dekoratifi farklı. Burası dediğim gibi ortak alan. Bizim villamızda şöyle göstereyim ben size. Tam sırtımda duracak şimdi size anlatırken. O triplex oluşunu tamamen görmüş olacaksınız. Arka tarafta mevcut. Evet. Bu da arka görüntüsü. Bodrum kat, salonların olduğu kat, en üst kat. Burası da bu şekilde. Şimdi tekrar içeriye girip üst kata çıkalım. Size üst katı tanıtayım. Şimdi size bu katları tanıtayım. Merdivenden çıktığınızda ilk sola döndüğünüzde bu odayla karşılaşıyorsunuz. Bu oda cumbalı olan oda. Burada biraz denizle gözüküyor da onu söylemeyeceğim yani. Hafif küçük deniz manzaramız var. Cumbamızın olduğu taraf. Aynı zamanda ana bahçemize bakıyor. Güzel bir oda, keyifli, ferah bir oda burası. Böyle cumbamızın rengini de görmüş olduk. Hardal bir rengi var. Böyle duvar kağıtlarıyla düzenlenmiş bir şekilde. Aynı zamanda tuvalet ve banyosu da var ama banyomuz tabii ki normal bir banyo değil. Hamam. Doğru, hamam var. Bu odamız bu şekilde. Şimdi diğer odalara geçelim. Diğer odalara geçerken holümüzde de pencereler var. 3 tane pencere. Bahçe alanına bakıyor. Bize çok aydınlık bir ortam sağlıyor bu durumda da. Yukarıya merdivenlere çıkarken soldaki odamız bir taneydi. Sağa döndüğümüzde de iki odamız, arkamızda da ana banyomuz mevcut. Hamama nazaran burada daha modern bir banyo var. Jacuzzi'miz var. Jacuzzi küvet tipi. Burası bu şekilde. Diğer odamıza bakalım. Diğer odamızdayız. Bu odamızda da bir giyim odamız mevcut. Alternatif bir oda. Şimdi diğer odamıza geçelim. Burası da tek tip bir oda. Herhangi bir çapı olmayan aydınlık. Ayrık nizam olduğu için her yöne bakan odamız var. Kuzey, güney, batı şeklinde odalarımız var. Hani tercihen böyle yön takıntımız varsa çokça alternatifimiz olan bir villa zaten. Odalar da o şekilde. Genelde dediğim gibi organik ahşap kullanıldı. Bakın bu pervazlar hiçbiri fabrikasyon ürün değildir. Hepsi organik ahşap. Duvar kağıtlarımız mevcut aynı zamanda. Kısmi duvar kağıtları kullanıldı. Genel gezerken baktığımız zaman. El işçiliği çok fazla, doğal ürün çok fazla, işçilik çok fazla. Çok güzel bir tasarım, çok güzel bir mimari. Katlarımız da bitti. Evimizin iç kısımları geçti. Ana bahçemiz kaldı. Ana bahçemizi size göstereyim. Buyurun bahçemize geçelim.
Şu an yemek odamızdayız. Yemek odamızdan da çıkılıyor. Burada küçük bölümlü 150 metrekare toplam bahçemiz var. Küçük bölümlü olan bahçe burası da dahil. Buradan bu tarafa da ana bahçemize geçiş yapıyoruz. Buyurun. 150 metrekarelik ana bahçemiz burası. Yemek odası ve mutfaktan direkt olarak çıkılabiliyor buraya. Tamamı çim. Görüyorsunuz peyzajlar, bitkiler, bahsettiğim çeşitlilik burada da mevcut. Zeytin ağacımız dahi var. Bu açıdan bakarsak da evimizin cumbalı kısmını görmüş oluyoruz. Bahçe alanımız bu şekilde. Toplamda 5 oda, 1 salon, 1 yemek odası, 3 adet bahçe, 250 metrekare net kullanım alanı var. 300 metrekare de brüt alanı sahip. Genel olarak özetleyecek olursam da modası hiç geçmeyecek, özel bir işçiliğe sahip taş uygulamaları, masif ahşap uygulamaları, tavan tasarımı, yıllandıkça daha da güzelleşecek ve aşık olabileceğiniz bir yapıdan bahsediyorum. Bu evi görmeden kesinlikle ev almaya karar vermeyin derim. Tüm ayrıntıları, evin bütün özelliklerini açıklama kısmına zaten yazacağım. Sormak istediğiniz bir şey olursa beni arayabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Evi görmek için benden randevu talebinde bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.